Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tamamen elektrikli olan Mercedes-Benz EQV'nin testinden sesleneceğim. Vito'nun tamamen elektrikli hali olarak görebileceğimiz bu aracın ön plana çıkan özelliklerine gelin hep beraber çok daha yakından bakalım. Tamamen elektrikli olan EQV'de dizel olan kardeşlerinden daha farklı görünen bir ön ve arka yüzü var arkadaşlar. Onun haricinde jantlar biraz daha farklılaşmış durumda. Tabii ki tahmin edersiniz ki buradaki jant tasarımları daha çok aracın verimli bir sürüş yapmasına odaklı. Yani yüksek hızlarda biraz daha işte rüzgar hızlı terk edebilsin diye ayarlanmış öyle bir jant tasarımına sahip. Ön yüzde biraz daha farklı bir panjur var dizel kardeşlerinden. Bu şekilde başka da bir fark yok. Geri kalan her şey zaten Vito'dan bildiğimiz gibi tasarım öğelerine ve unsurlarına sahip. Profilden tipik bilindik bir Vito tarzına sahip. Hemen gelin isterseniz bir arkaya bakalım. Arkadan baktığımızda da EQV'nin Vito'dan biraz daha farklı bir tarzının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradaki cam çok daha büyük. Yani elektrikli olduğunu ele veren en önemli detaylardan birisi bu. Bunun yanı sıra model ismi şuraya konumlandırılmış EQV 300 olarak adlandırıyor Mercedes. Sadece bu versiyonda şimdilik geliyor ülkemize. Şuradaki şu Mercedes-Benz yazısı da bence çok şık ve güzel görünüyor. Onun haricindeki her şey yine Vito'dan tanıdık ve bilindik arkadaşlar. Hazır buradayken havada iyice bozmadan size bir bagajı göstereyim. Şimdi burada oldukça iddialı bir bagaj hacmi var. Bu koltukları isteseniz de arkaya doğru alamıyorsunuz ama buradan yani yerinden sökebiliyorsunuz. Bu sayede burada çok daha büyük bir bagaj hacmi yakalamanız mümkün olabiliyor. Dizel kardeşlerinden farklı olarak bu araç 5+1 oturma düzenine sahip. Dizel kardeşlerinde biliyorsunuz 8+1 oturma düzeni vardı. Ama bahsettiğim gibi koltuklar daha fazla geri gelemediğinden burada oldukça iyi bir bagaj hacmi var. Şimdi gelin isterseniz bir içeriye doğru geçelim. Tamamen elektrikli EQV bir minivan olarak geçtiği için arkadaşlar, yani bir ticari araç değil, 5+1 oturma düzeniyle geliyor. Biliyorsunuz ticari araçlar ülkemize, yani ticari araç kapsamında olan o araçlar, minibüsler 8+1 olarak geliyor. Bu 5+1 olarak geldiğinde daha çok böyle VIP düzeneğinde koltuklarla geliyor ve bu şekilde hakikaten o hani VIP hissiyatını bu araç çok daha iyi verebiliyor. Bir de tamamen elektrikli olduğu için size çok konforlu bir sürüş sunabiliyor. Gördüğünüz gibi burada ikili ters bir oturma düzeni, şurada da yine ikili düz bir oturma düzeneği var. Koltuklar birbirinden bağımsız olduğu için hani böyle öne, ileri geri hareket edebiliyor, katlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle yatırabiliyorsunuz. Bir taraftan da İstanbul'da sağlam bir kar yağışı başladı. Bahsettiğim gibi bu koltuğu böyle ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Böyle yatırabiliyorsunuz.
Hani uzun yolda falan hakikaten çok çok keyifli ve rahat olur. Ben zaten minibüsleri çok seviyorum. Yani devasa bir, hep söylüyorum, SUV alacağım ama böyle bu tarz bir minibüs almak bana her zaman daha mantıklı geliyor. Tabii arkada oturanların konforu da düşünülmüş arkadaşlar. Şurada şöyle bir bardaklığımız var. Şurada şöyle bir kapı içi diyebileceğimiz, yani şu konsolun içine konumlandırılmış bir gözümüz var. Bunlar bu araçtaki bence çok güzel detaylardan. Şu kısımdan bakın şöyle hemen bir düğme vasıtasıyla kapıyı açıp kapatabiliyorum. Tabii EQV'nin yine güzel noktalarından birisi bence sağ taraf haricinde sol tarafta da gördüğünüz gibi böyle bir sürgülü kapı bulunmakta. Bu da aracı iniş binişleri oldukça kolaylaştırıyor. Her taraftan inip inebiliyorsunuz. Tabii ters oturmak istemiyorsanız burada oturmak çok daha keyifli ve güzel oluyor. Bahsettiğim gibi burada oturanlar için şöyle bardaklara yer verilmiş. Yine buradakilerin görebildiği şöyle ambiyans aydınlatmalar var. Şu konsol içinde eşya gözleri var. Ama tabii ki bu aracın yeri burası. Yani bu şekilde düz oturmak çok daha iyi oluyor. Böyle bu koltukları şöyle dikleştirebiliyorsun, yatırabiliyorsun. Yatır, ileri geri hareket ettirebiliyorsun. Maksimum buraya kadar geliyor. Buna biraz şaşırdım. Biraz daha geri gitse, özellikle burada karşımda biri oturduğu zaman onun için daha iyi bir diz alanı, diz mesafesi olabilirdi. Ona bir tık şaşırdım. Çünkü hani karşımda biri otursa çok fazla rahat edemez. Biraz daha şu koltuklar geri gitse çok daha iyi olurmuş. Ona dediğim gibi bir tık şaşırdım arkadaşlar. Ama hani burada biri yokken burası acayip rahat. Şöyle otur, uyku moduna geç. Uzun yolda keyifli keyifli git. Hadi gelin bir de ön tarafa bakalım. EQV'nin içerisinde Vito'dan biraz daha farklı bir tarza ve tasarıma sahip. Konsol biraz daha aşağıda olduğu için çok daha ferah görüş açıları var burada. Yani Vito'da biraz böyle konsol sürücünün üstüne üstüne geliyor ama burada bu şekilde konumlandırıldığı için kesinlikle çok daha ferah ve hakikaten böyle minivan kullanıyormuşsunuz gibi bir his veriyor bu tasarım. Benim genel olarak çok hoşuma gitti. 12.3 inç büyüklüğünde iki farklı ekranın birleşimi var burada. Yani büyüklüğü falan gayet yeterli. Dokunmatik olarak isterseniz ekrandan otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebilirken şuradaki şu touchpad vasıtasıyla da fiziksel olan hatta şöyle tuşları da var. Burayı yine yönetebiliyorsunuz. Bunun haricinde direksiyon üzerinden de arkadaşlar şu sağdaki ekranı yönetebilirken şu soldaki menülerle hemen önümdeki bu sürücü bilgilendirme ekranını yönetebiliyorsunuz. Temalarını falan değiştirebiliyorsunuz. Yani kullanımı falan pratik, hemen alışabiliyorsunuz, adapte olabiliyorsunuz. Yine şu elimin altındaki tuşlar vasıtasıyla arkadaşlar kolaylıkla arka sürgülü kapıları hem sağdakini hem de soldakini açmam mümkün olabiliyor. Şuradaki şu fiziksel tuşlar vasıtasıyla, gördüğünüz bu tuşlar vasıtasıyla Hemen bakın ekrandan görüyorsunuz zaten. Bu iklimlendirme sistemini ayarlıyorsunuz. Bunların böyle ayarlamalarını, sıcaklık ayarlamasını yapıyorsunuz. Hatta bakın şuraya arka bölümü bastığımda arka tarafın ayarlamasını da yine buradan ayarlamanız mümkün olabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu tuşların fiziksel olması benim çok hoşuma gitti. Çok daha hızlı bir şekilde bahsettiğim gibi ayarlamanız mümkün olabiliyor. Sadece şeye takıldım. Böyle telefon ve benzeri şeyleri koyabileceğiniz pratik bir göz elinizin altında yok. Ben hatta telefonu şuraya koyuyorum çoğu zaman. Telefonu koyduğunuz göz, koyabileceğiniz göz biraz fazla aşağıda kalmış. Hemen şurada bakın. Bardaklar da aynı şekilde biraz fazla aşağıda kalmış. Şuradan iki farklı Type-C bağlantısıyla da şarj operasyonu yapabiliyorsunuz ama şu kısmı özetle biraz fazla aşağıda kalmış bu araçta. Hatta bu kısım bakın böyle kapaklı. Böyle kapağı da kapattığınız zaman tamamen burayı unutuyorsunuz. Eşya gözleri bakımından fena değil EQV'nin içerisi. Şöyle kolçaklara bu arada yer verilmiş durumda ayrı ayrı. Yani yolcu tarafındaki de ayrı buradan. Ama özellikle şu alan biraz daha fazla bence eşya gözüyle değerlendirilebilirdi. Kapaklı falan böyle, hatta soğutmalı eşya gözleri konulabilirdi. Test aracımız EQV'nin neredeyse standart hali diyebiliriz. Bunun üzerine opsiyon olarak koyabileceğiniz birçok şey var arkadaşlar. Kısaca onlardan fiyatlarıyla beraber sizlere bahsetmek istiyorum. Mesela havalı süspansiyonlu isterseniz bu aracı alabiliyorsunuz. Ancak bunun için 93.000 lira ödemeniz gerekiyor. Direksiyon ısıtma alabiliyorsunuz. 11.000 lira ödemeniz gerekiyor. Panoramik olarak açılır bir cam tavan alabiliyorsunuz. Onun fiyatı 91.000 lira. Burmester marka ses sistemi alabiliyorsunuz. 44.000 lira. Sürüş asistanı paketi alabiliyorsunuz. 6.700 lira. Test aracımızdaki jantlar 17 inç fakat 18 inç de almak isterseniz ekstradan 19.500 lira ödemeniz gerekiyor. Elektrikli sürücü koltuğu da alınabiliyor fakat onun fiyatı da opsiyon olarak 19.500 lira. Ve özellikle dikkat çekici metalik renklerle almak isterseniz onlar için de ekstra ortalama 25.000 lira istiyor Mercedes. Yani opsiyon dahilinde farklı farklı şeyleri isterseniz araca ekleyebiliyorsunuz. Benim en çok dikkatimi çeken noktalardan birisi mesela elektrikli sürücü koltuğunun olmayışıydı. Manuel olarak ayarlıyorsunuz koltuğu. Yani biraz daha hani EQV olduğu için ve hani minivan olduğu için donanım anlamında bu gibi şeyleri bekliyorsunuz. Bir de bu tarz bir aracın bence olmazsa olmazlarından birisi aile odaklı ve ağırlıklı bir kullanım olacaksa ve VIP olacaksa panoramik açılır cam tavan hakikaten hani olmuşken o da olsa çok daha bence güzel olurmuş. Şimdi isterseniz gelin ufaktan bir yola çıkalım. Yoldaki sürüş karakterisine hep beraber çok daha yakından bakalım. Ortalama olarak Mercedes bu otomobile nasıl bir fiyat istiyor? Vito ile arasındaki fiyat farkı ne? O fiyat farkını vermeye değer mi? Onları bir sürüşte konuşalım.
Evet, EQV ile yola çıktık arkadaşlar. WLTP verilerine göre 360 km'lik bir menzil sunuyor EQV'nin pilleri. Bu arada tek motorlu versiyon ülkemize geliyor bahsettiğim gibi. Önden çekişli motor ön aksın üzerinde arkadaşlar. 210 beygir gücünde ve 365 Nm tork değerine sahip. Ya performans olarak elektrikli olduğu için gayet akıcı ve güzel bir sürüş size sunabiliyor. Bu açıdan ben bir sorun görmedim. Gayet güzel ve hani konsolun şu konumlandırılmasından dolayı sürüşte hakikaten Vito'ya nazaran biraz daha o minivan hissini bu arkadaş verebiliyor. Bunu çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Menzil 360 km dedim ama yine WLTP verilerine göre arkadaşlar bu otomobil 410 kilometrelik bir şehir içi ağırlıklı sürüş yaparsanız menzil de size verebiliyor. Bu değerler tabii ki WLTP verileri, yani markanın resmi verileri. Biraz böyle dikkat etmeden bir sürüş yaptığınızda 250-300 kilometreler bandında bir menzil yakalayabildim mesela ben. Yani ortalama oralarda gezebiliyorsunuz ama biraz dikkat ettiğinizde ve şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaptığınızda 300 kilometreler bandında bir menzil yakalayabiliyorsunuz. Ama biraz performanslı, tempolu bir sürüş yaparsanız bahsettiğim gibi menzil verisi oralarda kalıyor. EQV'yi 11 kW'lık AC tipi bir istasyondan şarj edebilmenin yanı sıra 110 kW'a kadar DC tipi, yani hızlı şarjdan da şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. 110 kW'a kadar destekliyor yani aracın pilleri. Velev ki böyle bir yerden şarj ederseniz %10'dan %80'e aracın pilleri 45 dakikada dolabiliyor. Böyle de bir dolum süresi var. Genelde ortalama olarak hani 30 dakikalarda dolar birçok araçta, fakat bunun pilleri büyük olduğundan dolayı takdir edersiniz ki bu bir çünkü minibüs, böyle bir süre olması da beni çok şaşırtmadı. Dizel motorlu Vito'ya göre farkı ne dersek, hakikaten çok daha akıcı, pürüzsüz bir sürüş var bir kere burada. Her şeyden önce bunu çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ayağınızın sağ ayağınızın altındaki güç pedalı vasıtasıyla güce çok daha hızlı bir şekilde, daha direkt bir şekilde ulaşabiliyorsunuz Vito'dan farklı olarak. Böyle artıları var bunun ve kesinlikle biraz daha sessiz bir sürüş var. Yani dizel motorun sesiyle muhatap olmuyorsunuz. Fakat dizel motorun sesi olmadığı için burada elektrikli motorun sessizliğinden dolayı mesela yol sesini biraz daha fazla duyuyorsunuz. Ona biraz daha fazla dikkat ediyorsunuz daha doğrusu. Böyle bir noktası var. Konfor anlamında araçta bulunan standart süspansiyonlar gayet güzel bir iş ortaya koyabiliyor. Çukur ve benzeri geçişleri çok güzel sönümleyebiliyor. Bu standart süspansiyon haricinde Airmatic, yani havalı süspansiyonlarla da EQV'yi alabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman çok daha tahmin edersiniz ki konforlu bir sürüş yapılabiliyor. Çukur ve benzeri geçişleri çok daha iyi sönümleyebilir ama bu halinden bile bayağı bir ben memnun kaldım. Çok başarılı buldum. Gördüğünüz gibi performansı hiç fena değil. Bu hızlarda da Yalıtımın kötü olduğunu söyleyemem ama yani dizel motor olmadığından dolayı biraz daha böyle yoldan gelen ses seviyesi dikkatinizi çekiyor. Sanki orada biraz daha iyi bir iş ortaya koyulabilirmiş. Biraz daha yoldan gelen özellikle ses seviyesinin bu araçta az olmasını isterdim. Maksimumuz bu arada EQV'de, EQV 300'de arkadaşlar 150 km ile sınırlandırılmış durumda. Direksiyon üzerindeki şu görmüş olduğunuz kulakçıklar vasıtasıyla aracın reküperasyonunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede yani fren pedalına neredeyse hiç basmadan, mesela en böyle eksiye aldığımda neredeyse hiç basmadan bir sürüş yapabiliyorum. Kendi kendine frenleme yapıyor arkadaş. Bu da aracı şarj etmenin yanı sıra frenden doğan kinetik enerjiyi de ufaktan kullanarak bir sürüş. Mesela şu anda 231 km gidebileceğimi söylüyor pillerdeki enerjinin oranı. Fakat maksimum oranda 284 km gidebilirsin diyor. Yani çok dikkat ettiğimde 284 kilometrelik bir menzilde yakalayabiliyorum EQV'de. EQV'nin hakikaten bir Mercedes'e yakışacak bir sürüş kalitesi var arkadaşlar özetle. Hani bu anlamda bu araç sizi üzmüyor. Genel olarak sürüş konforundan, kalitesinden memnun olduğumu söyleyebilirim. Özellikle süspansiyonlar bahsettiğim gibi çok başarılı. Yalıtım biraz daha iyileştirilebilirmiş. Özellikle yoldan gelen ses seviyesi. Onun haricinde konfor anlamda hakikaten hem öndekileri hem de arkadakileri memnun eden bir karakteri var. Tabii bu bir Mercedes olduğu için kör nokta uyarı sistemi, şerit asistanı, adaptif hız sabitleme gibi donanımlarda bu araçta standart olarak geliyor. Ama böyle direksiyonu bıraktığım an hemen gördüğünüz gibi bana kızıyor ve müdahale etmemi istiyor. Dokunmazsam bunun şiddeti daha da artıyor. O yüzden dokunuyoruz. Bu gibi donanımlar böyle bir araçta, yani ticari amaçla da kullanılıyorsa, aile kullanımı için de kullanılıyorsa bulunması bence çok güzel. Şu anda adaptifi mesela ayarladım. Öndeki otobüse mesafeyi falan kendisi ayarlıyor. Yani bu anlamda ayarlamaları çok naif ve güzel bir şekilde yapıyor. Yumuşak bir şekilde yapıyor bu arada. Sizi kesinlikle tedirgin etmiyor içeridekileri. Yani sürüş destek sistemleri hem sürüş güvenliğine hem de sürüş konforuna çok büyük bir katkı sağlıyor arkadaşlar. Benim EQV'nin testinden aktaracaklarım özetle bu şekilde. Fiyat fayda endeksinde bu arkadaşı değerlendirecek olursak eğer 4.5 milyonluk bir fiyat istiyor Mercedes EQV 300 için. Vito için ise 2.3 milyon ila 2 milyon arasında değişen fiyatlar istiyor. Şimdi özellikle ticari bir amaçla kullanılacaksa ve çok fazla yol yapılacaksa, sürekli hani bu araç çalışacaksa tabiri caizse yürütme maliyeti olarak dizel bir araca göre ciddi bir avantajı olabiliyor. Fakat bu da elektrikli olduğu için şarj durumunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Verilen molalarda falan eğer ki şarj istasyonuna yakın bir konumdaysanız ve aracı şarj edebiliyorsunuz, dizele göre yarı yarıya yürütme maliyeti daha düşük olabiliyor. Yani böyle bir kullanıma İmkan tanıyan bir iş yapıyorsanız ya da ailecek elektrikli otomobilleri çok seviyorsanız, sessiz sürüşü, sıfır emisyon istiyorsanız hakikaten bu açıdan EQV başarılı bir karaktere sahip. Ama ben elektriğin o şarj etme zahmetiyle uğraşamam, dizeli mazotunu koyarım, işte Vito'nun devam ederim diyorsanız da ona da diyecek bir şey yok. Özellikle ticari amaçla yoğun kullanım yapılıyorsa elektriğin kendi içinde böyle bir dezavantajı da var tabii. Hani bunu da konuşmak gerekiyor, söylemek gerekiyor. Ama yaptığım iş bu aracı şarj etmeye olanak tanıyan bir iş diyorsanız da yürütme maliyeti olarak dizele göre bahsettiğim gibi neredeyse yarı yarıya varan oranda bir avantajı var. Özetle bütün bu saydığım kriterlerden hangisi sizler açısından daha fazla önem arz ediyorsa arkadaşlar o yönde seçim yapmak mantıklı olacaktır. Benim EQV 300'ün testinden aktaracağım detaylar bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar varsa alt tarafa yorumlarınızı bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
In the evening.